Çok teşekkür ederiz. Hadi Onur Bey alkışlar. Onur Bey ile İrem Hanım'ı alkışlar. Ne kadar tatlı şampiyonlar birbirlerini ağırlıyorlar. Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk.
Siz zaten ağırlamaya alışkınsınız.
Teşekkür ederim.
Hanımefendi de aslına bakarsanız hem genç dimaları eğitiyor, aydınlatıyor. Beraberinde araba kullanmayı bile öğretiyor daha yetişkin olanlarla.
Sınavlara giriyorum ben.
Sınavlara giriyorsunuz. Hadi şimdi bildiğiniz gibi tanıtın o zaman. Kötü kötü bakıyorsunuz o zaman. Buyurun şu tarafa.
Yok estağfurullah. İrem Akyürek. İskenderunluyum. İstanbul'da yaşıyorum. Sınıf öğretmeniyim. Hafta sonu direksiyon sınavlarında komisyon olarak görev yapıyorum. Bu kadar.
Bu kadar.
Başarılar.
Bu kadar. Onun dışında da efendim bu konularda çok yetenekli. Gördünüz mü biraz önce Dilan Hanım nasıl yarıştı?
Evet.
Aslına bakarsanız benzer bir tarzları var. Hanımefendi de İrem Hanım da efendim göz korkutarak yarışıyor. Fakat ben kendisini önden uyardım. Dedim ki Onur Bey'in gözü öyle kolay kolay korkmaz dedim. Onur Bey sağ olsun çok geldi gitti. Aramızda bir samimiyet oluştu. Zaten öyle tatlı bir tebessümü var ki efendim. Herkes de herhalde sorunu olmayan herkes de 5 dakikada samimi olur.
Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim.
Hadi biraz kendinizi hatırlatın efendim.
Tabii ki. İsmim Onur, 42 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum, Beşiktaş'tayım. Turizm işiyle uğraşıyorum 25 yıldır.
Geçen sefer de aynı şeyi söyledim. İnsanı kıskandırıyor efendim. Güzel yaşıyorlar maşallah.
Evet, evet.
Yani hep böyle sevdikleri şeyleri de mesleği haline getirmiş. Herkesin yapabileceği şey değil.
Evet.
Hanımefendi de bunca zor işin içerisinde 16 yıllık kariyerdi değil mi?
Evet.
Bunu söylediği zaman hesap kitap birbirine karışıyor.
Karışıyor.
Çocuk işçi mi olarak girmiş acaba diye düşünüyor insan.
Sağ ol.
Neyse, bize lazım olan sizin dağarcığınız. Onu da net bir şekilde gösterdiniz. Gün şampiyonu oldunuz. Şimdi bize bir hafta şampiyonu lazım efendim. Dilan Hanım sırasını bekliyor. Bu karşılaşmadan kim galip ayrılacak diye. Başlasın mı?
Başlasın.
Yaşasın.
Buyurun harf tablosuna.
Bol şanslar.
Bol şans.
Şöyle bir harf tablosu. A harfi hemen kendini gösterdi. Zarını da göndersin. Biz de döndürelim. Bu işi başlatalım. A harfinden 3 puanlık soru. Şöyle sorduk onu. Hafif topallayarak, zorlanarak yürümek. A. Nedir o?
Aksamak.
Aksamak gayet güzel. Hızlı başladılar. 3 puan doğruca Onur Bey'e. Yenisi geliyor efendim. Bu seferki B harfiyle başlayacak. Zarı bakalım kaç puan değerinde. 4 puan. Fena değil. Böyle başlarken yüksek puanlar gördüğüm zaman keyfim yerine geliyor. İki kelimeden oluşuyor. Birleşik yazılıyor. Açık sarının çok tatlı bir tonudur. B. Nedir?
Bal rengi.
Bal rengi olur.
Bal sarısı.
Bal sarısı da olur. Balın başka bir şeyi yok mu?
Bal peteği.
Bal peteği. Ne yazık ki bal peteği değildi o.
Bal köpüğü.
Bal köpüğü bizim aradığımız cevap. 3'ü aldı, 7 yaptı. Çok uğraştınız efendim, çok uğraştınız ama <laughs> golü atan taraf Onur Bey oldu. C harfinde buluşalım.
Belki orada daha net cevaplı bir soru vardır. Yine 4 puan değerinde, yine iki kelimeden oluşuyor. Yine bir birleşik kelime. Bakın şöyle sorduk onda. Sıkı fıkı, pek içten arkadaş. C. Burası. Öyle.
Can dost.
Can dışında da
Candan.
daha böyle içten.
Candan öte.
En iç.
Canımın içi.
Can daha da içi.
<laughs> Canım.
Can güzel. Can hoş da yanına ne koyacaktık?
Can.
Can kardeş.
Can kardeş. Hayır.
Can kan.
Can kan. Güzel. Kana doğru ilerlediniz, iyi oldu.
Can doğru ama.
Can güzel. Can hoş. Can'a hiçbir şey söyleyemem. Kan da fena değildi. Daha böyle ne bileyim kebapçı gibi falan düşünseniz. Hoppa.
Cana yakın.
Cana yakın. Öyle kebapçı olur mu ya? Olmaz öyle kebapçı. Hop.
Can kardeş demiş miydik?
Can kardeşim biraz önce söylediler. Ne yazık ki.
Can dost. O demiş.
Can dost.
Olmadı.
Şu kebapçıya hiç prim vermediniz. Oysa ki bunun devamı da vardır.
Can ciğer.
Kuzu sarması gibi. <laughs> Buyurun. 4 puan değerinde. 7'nin karşısına bir 4 yazdık. Tam ortasındayız ilk satırın. Buyurun. Ç harfi için dönüyor efendim zarlar. Ç harfinden huzurlarınızda 3 puanlık soru. Okuyalım onu. Diyor ki yılanlar için halka biçiminde kıvrılmak, insanlar için rahatsızlık yaratarak yerleşmek. Ç. Geldi başımıza. Ç 1, Ç 2. Özür dilerim.
Çökmek.
Çökmek mi? Hayır. Daha uzun bir kelime. Yılanlar için halka biçiminde kıvrılmak. İnsanlar için bravo, 3 puan değerinde.
Çöreklenmek.
Beraberlik mi görüyorum? Evet efendim, çok seviyorum böyle beraberlikleri, hemen bozuyorum. Buyurun bakalım. D harfine kısmetmiş. 3 puan değerinde. Okuyalım onu. Demiş ki şeker hastalığı. D, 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 D. Burası.
Diyabet.
Diyabet cevabı. Onu yakalattı size. Şampiyon performansları bunlar efendim. Vallahi öyle. Butonların arasına parmağım girer diye korkuyorum vallahi. <laughs> Buyurun, buyurun, buyurun. E harfi. 5 mi? Çok güzel. Nasıl sormuşuz? Bir işten anlayan, o işi iyi yapan. E, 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 E. Burası bastı.
Ehil.
Ehil mi? Olur. Ama bir tane daha vardı. O işin ehli, o işin
Erbap.
erbabı. 5 puan daha. 12'yi buldunuz, önderi değiştirdiniz. Hem de ilk satır bitmeden. İkinizi de ayrı ayrı tebrik ediyorum. Müsaadenizle F harfinin Zarını döndürüyorum. İşte 2 puanlık soru. Görelim bakalım nasıl sormuşuz onu. Semavi dinlerde günah sayılan geleceği tahmin etme işidir. F, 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 F.
Ya <laughs> olmuyor.
Üzülmeyin. Nedir?
Falcılık.
Nedir?
Falcılık.
Fal da yeter. 2 puan sizindir efendim.
Fal.
Buyursunlar. 12-12. Biraz da ben eğleneyim. Şöyle bunu gördüğüm zaman seviniyorum. Bir de buralar simetrik noktalar. Bakınız ikinci satırın en başındayız. 12'ye 12'lik bir beraberlik var. G harfinin zarı onu bozacak. Sanki böyle hani o yuvarlak patpatlar var ya, onları patlatmak gibi geliyor bana. <laughs> Çok keyif alıyorum. Buyurun bakalım şöyle sorduk. Vücudun omuzlarla baş arasında kalan bölümüdür. G. Nedir orası?
Göğüs.
Göğüs. Hayır.
Gerdan.
Gerdan. 3 puan değerinde. 12 yaptı, 15. Şimdi yenisi geliyor. H harfiyle başlıyor. Bakalım kaç puan kazandırıyor? Onu zar söyleyecek. Bu sefer 2 puanlık bir soru. Pat diye cevaplanır. Hemen okuyorum onu. Bibi de denen akraba. He, burası.
Hala.
Hala 2 puan değerinde. 14'e 15. Topu topu 1 puan fark var arada. Gelsin I harfi. Tedavisini o yapacak. Kaç puanla? 4 puanla. Nasıl sormuşuz? Demişiz ki mesleğini bağımlılık haline getirmiş. Saplantılı çalışkan. İ. Burası.
İşkolik.
İşkolik 4 puan daha kattı. Arayı azıcık daha açtı. 19'a 14. 20'yi önce kim bulur? O bir muallak. Şimdi çözeceğiz. K harfinden 3 puanlık soru efendim. Hızlıca okuyorum çünkü çok basit bir şey. Hiç beklemezsiniz. Global K. Türkçe kökenli karşılığı. Burası.
Küresel.
Küresel. 3 puan daha. 14 oldu. 17. Yoruldular alkışlamaktan. Öyle bir yarışıyorsunuz ki maşallah maşallah. Tam ortasındayız yarışmanın efendim. Halen 20'yi daha bulamadık. Dönsün. Birinin yüzüne gülecek elbette. 5 puan değerinde. Bir para birimi. Hemen okuyorum onu. Gürcistan'ın para birimi L. Nedir?
Lari.
Yakınlarda kendileri. Artvin'de çalışıyorlar. Çok rahat cevaplarlar. Değil mi?
Evet.
Durum nedir? 22'ye 19. Topu topu 3 puan. Buyurun. M sizin olsun.
Hadi bakalım.
Çok güzel. Tam da arzu ettiğimiz şey. 3 puanlık bir soru. Nasıl sormuşuz onu? Dolunay ışığı M, M. Erken basıyorsunuz. Siz erken bastıktan sonra pat diye araya girip alıyor.
Öyle mi?
Sonra da düşünüyor.
Hı, hı.
Düşünmesin M1.
Met.
Met mi?
Medcezir'in Met.
Medcezir'in Met'i. Hayır.
Mehtap.
Mehtap. 3 puan değerinde.
22'ye 22. Bunun peşindeydim. Şimdi rahat rahat bozayım. Buyurun dönüyor. N harfinden 6 puanlık soru efendim. İki kelimeden oluşuyor. Nasıl sormuşuz onu? Dil bilgisi sorusu. Mevki, bayi, camii kelimelerindeki son i ilavesi. Ne? Buyurun İrem Hanım. İrem Hanım.
Yanlış anladım soruyu.
O zaman yaktım kırmızıyı söndürdüm. Hadi bir daha okuyalım. Mevki, i, bayi, i, cami, i kelimelerindeki son i ilavesine, ki o ilave kelimesi bence ikinci kelimeyi anlatıyor size. Ne denir? Ne?
Niteleme.
Niteleme. İki kelimeden oluşuyor. Hop.
Niteleme eki.
Niteleme eki. Hayır hocam. İlgi. Oran. O anlamlara gelen bir kelime. Ne?
Nicelik.
Nicelik. Arapça kökenli bir kelime bulmanız lazım. İkinciyi zaten buldunuz. Altıyı düşürdüm 5'e. Hoppa. Orada da durmuyorum. Müsaade ederseniz Nisan der gibi başlıyor. Hop.
Nisyan mı? Nisyan eki.
Nisyan değil. Yok hocam. Yok, daha yaygın kullanılan.
Nismi ek.
Efendim?
Nismi eki.
Nismi dedim. Altı harfli olmalı. Nis.
Nismen eki.
Nismen. Nismen ne demek? Bilmiyorum. <laughs> Ya bilindik kelimelerden gidelim.
Nispet eki.
Nispeteki 4 puan değerinde. Var olan kelimeyle yarışalım. Niye yeni kelime bulmaya çalışıyoruz? Buyurun bakalım. Buyurun bakalım o mudur, ö müdür? İşte ona. Geliyor. 3 puan değerinde hemen okurum. Demiş ki 4 yılda bir yakılan uluslararası spor odu. O. Od demek nedir?
Olimpiyat ateşi.
Ateş demektir. Olimpiyat ateşi 3 puan daha kazandırır Onur Bey'e. Onur Bey'in kasası 29'a 22. Ha gayret, ha gayret. P harfi, R harfi. Onlar toparlayacak her şeyi. Geldi 4 puanlık soru. Okuyalım onu. Demiş ki adını bir şehirden alır. Uzak doğulu bir köpek cinsidir. P. Nedir?
Pekin.
Pekin şehrin ismi. Köpeği istiyorum.
Ördek de o.
<laughs> Ördeği de var evet. Sonuna bir ek geliyor.
Pekinez.
Pekinez 4 puan değerinde. O da Pekinli demek zaten. 26'ya 29 oldu. 30'u önce kim bulacak? Şimdi onu merak ediyoruz. Döndürelim o zaman zarları. R harfinden 5 puanlık soru. Batı kökenli bir kelime. Şöyle sorduk onu. Batı'nın ulusal ezgilerden oluşan müzik eserleri için kullandığı bir tabirdir. R.
Queen de kullandı bu tabiri. O ulusal değil ama o bohemler için yaptı. Bohemlerin R'si. Hoppa!
Resital.
Resital miydi? Resital yok. Tek çalgılık konser o. Şunun bir harf sayısını bir görelim. 5'i bir 4'e indirelim. Ondan sonra orada da durmasın, melodi der gibi bitiyor. Onu da bir söyleyelim. Buyurun.
Rampodi.
Rampodi değildi o. Bohemian Rampodi. Yok, Rampodi değil.
Rapsodi.
Rapsodi. 3 puan değerinde.
Bohemian'ı biraz önce söyleseniz. <laughs> Evet, gelmedi.
Bir harf. Queen'i dedim de Bohemi hafif hafif ince ince söylemiştim efendim. Tamam. Son satıra ulaştık. 29'da 29'da gördük. Arzu ettiğim gerçekleşti. Çok teşekkür ederim ikinize de. Şimdi 30'u bulacak birisi işte S harfiyle. 4 puanlık soru okuyalım. Demiş ki toprak işlemek için kullanılan tarım aracı S. Nedir? Toprağı işlemek için kullanılan ilkel bir tarım aracı. Galiba bu değil de bunun karası ilkel.
Saban.
Saban 4 puan değerindedir. 29'u 33 yapar. Ş harfi size gülümsüyor. İrem Hanım buyurun efendim. Zarını da siz döndürün. Çok teşekkür ederim. Size şöyle 6 puan değerinde oldukça uzun cevabı olan şu soruyu okuyayım. Bazı deniz böceklerinin koni biçimli kabuğu efendim. Ş. İki kelimeden oluşuyor, birleşik yazılıyor. Böyle koni biçimli kabuk. Görmüşsünüzdür. Bazen dekorasyon içinde böyle özellikle balıkçılarda, şuralarda, buralarda kullanırlar.
Evet.
Böyle garip bir isim. Yani bir ürkütmüş herhalde insanları ki böyle bir isim vermişler. Oysa ki kendi çapında kabuklu bir canlı. İndirdim 6'yı 5'e. Oo, çok kalabalık. Çok kalabalık. Denizde yaşıyor. Ama başka bir şeye benziyor böyle konik.
Bu bir canlı mı?
Canlı canlı. Kabuklu deniz canlısı.
Kaç harfliydi?
Çok kalabalık harfli.
Ay, sayamıyorum.
Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15. Bir şey ifade etmedi peki. <laughs> Saydırdınız bana ama. <laughs> O ara vakit kazanmak için yaptınız.
<laughs> İpucu vermek istemiyorum.
Ah sizi İrem Hanım. Yakarım kırmızıyı.
Şeytan,
Şeytan. Ah şeytan gelmişti yahu.
Şeytan kulesi.
Şeytan kulesi. Evet öyle bir şey.
şeytan
Bir çeşit kule.
kalesi.
Kalesi de değil. Hayır. Kule gibi bir şey. Ama biraz daha
Değil muhtemelen, şeytan kafesi.
şeytan kafesi. Yok yok, kule güzeldi hocam. Kule güzeldi. Bir kule düşünün, şerefesi olsun.
Şeytan minaresi.
Şeytan minaresi. Of.
O neydi ya öyle? 38'e 29 oldu. Ara biraz açıldı. O zaman bu T harfi, U harfi sizin olmalı. Ben döndürüyorum, siz soruya odaklanın. Gelsin. 4 puan değerinde nasıl sorulmuş? Demiş ki su baskını T.
Taşkın.
Bırakmıyor, bırakmıyor Onur Bey. Ama bu noktalar çok önemli noktalar. Moralinizi bozmamanız lazım. Anlaştık mı?
Tamam.
Çoktan bozdum der gibisiniz ama hadi neyse. U mu Ü mü göreceğiz. Zarı döndürelim. 5 puan. Nasıl sorulmuş? Demiş ki nereye varacağı belli olmayan. U, U.
Uçsuz bucaksız.
Uçsuz bucaksız gibi bir şey. Ama daha basit bir kelime, daha kısa. İki kelimeden oluşuyor yine. Hani bu sorunun, bu konuşmanın nereye varacağı belli değil. Buyurun. U1.
Ucu yok.
Ucu yok. Ucu güzel. Ucu hoş. Ama ikinci kelime farklı bir kelime.
Ucu açık.
Ucu açık. İşte o bizim aradığımız. Yaptı mı yapacağını? Hı? Yaptı mı yapacağını?
Evet.
Hadi bakalım. V harfinin zarı gelsin o zaman. Dönüyor. Huzurlarınıza 6 puanlık bir soru getiriyor. Nasıl sorulmuş? Demiş ki adamak. Bir şeyin bütününü bir işe vermek ve hayatımı sana ve
Vakfetmek.
oldu bu iş 6 puan değerinde. Böyle atılımlar bekliyoruz sizden İrem Hanım ama bir tek benim uğraşımla olmaz yani, kusura bakmayın. Buyurun bakalım Y harfi. Dönüyor. 6 puan mı? Bugünün en zor sorusu hocam. Uzun zamandır bekliyordu bu soru. Kime denk gelecek diye çok merak ediyordum. Şampiyonlara denk geldiği iyi oldu. Buyurun. Efendim İstanbul Boğazı'nın Karadeniz girişindeki tarihi kale Y. İlla ki biliyorsunuz, görmüşsünüzdür. Ne bileyim Boğaz'da geçmişsinizdir değil mi? Vapurlarla, şunlarla, bunlarla. Çıkmaz mı? Hatırlatayım. 6'yı bir 5'e indireyim. Hop.
Yoros.
Yiyoruz. Turizmci. Kaçırmaz böyle şeyleri. Bitirdi mi? Bitirdi mi?
Galiba evet.
Galiba. O zaman Z harfini siz şereflendirin efendim.
Tamamdır.
Buyursunlar. 4 puan değerinde. Nasıl sorulmuş? Saygın bir kişi olan siz. Z.
Zat haliniz.
Zat aliniz. Tebrik ederim efendim.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim. Öncelikle şunun için hakikaten
Ben de tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
şampiyonlara yakışır bir mücadele verdiniz. Çok kuvvetli rakiplerin arasından sıyrıldınız. Buraya kadar geldiniz. Neticesinde ortaya koyduğunuz performans da takdire şayandı. Bir kocaman alkış rica ederim. Her iki yarışmacım için.
Ama daha bitmedi. Bitti gibi oldu da bitmedi. <laughs> Şimdi Dilan Hanım sırasını bekliyor. Ondan sonra çekin üzerine kimin ismi yazılacak o belli olacak efendim. Bitirmeden önce Onur Bey'e bir alkış daha.
Hocam.